Evet, öncelikle herkese merhaba, iyi haftalar diliyorum. Bugün ve bu hafta yine her zamanki gibi hiçbir yerde görmediğiniz tariflerimizle Nergis Zaman'da beraber olacağız.
Evet.
Bugün birazcık Anadolu'ya doğru gidiyoruz. Sivas'a.
Hmm.
Sivas'a gidiyoruz. Şöyle bir alkış alalım mı?
Oo.
Şöyle bir Sivas alkışı alalım, Sivas.
Almaz mıyız? Sevgiler diyelim bir.
Evet, herkese, Sivaslıların hepsine selam olsun diyoruz buradan da.
Tabii.
Ne yapıyoruz bugün? Pazılı, pastırmalı Sivas böreği yapacağız.
Of, of, of.
Of bak bak, pazılı pastırmalı
Yani.
Pastırmalı.
Evet, Sivas böreği.
Sivas böreği.
Ve hem çok kolay olacak hem de tabii ki bugün ben yapmayacağım.
Süper.
Mutfağımızda yemekteyiz ben.
Ne diyorsun?
<laughs> Onur Bey varken bana düşer mi yapmak?
Eyvah.
Ne
Estağfurullah.
Şöyle,
diyorsun? Ha?
Hı.
şimdi efendim ne yapıyoruz? Öncelikle pazılı pastırmalı Sivas böreğimizi güzel bir yufkadan yapacağız. Bu çok pratik, çok hazır, kolay kolay hemen hazırlayabileceğiniz bir börek.
Evet.
İç malzemeyi değiştirebilirsiniz. Ama ben bugün Sivas yöresine uygun olsun istedim. Birazcık yağımızı tavaya koyduk. Birazcık kızdıktan sonra önce ne yapıyoruz? Önce soğanlarımızı, buyurunuz efendim sizin.
Soğan. Oh.
Oh Onur Bey.
Şimdi,
Bu yağ.
Onur Bey soğanları nasıl doğradı acaba?
evet. Evet.
Bakalım.
Tavamız temiz mi?
<laughs>
Nasıl gözlerim yanıyor mutfakta biliyor musun Nergis?
Ya yanmaz mı?
Şeyde bu benim gözlerim nasıl akıyor, nasıl akıyor?
Ben Onur'un mimiklerine bayılıyorum. Böyle bir şey hani kamera onu şey diyor, oradan yemeği yapan bir şeyler söylüyor. Onur böyle yapıyor ya, onlara bayılıyorum yani.
Bazı yarışmacılar öyle bir şey yapıyor ki artık kaşım gözüm bir gün fırlayacak şu kaş. Bakalım ne zaman yani.
Bu arada bu pastırmayı sen sever misin Onur pastırma?
Severim.
Ben bayılırım.
Aa, pastırma sevilmez mi?
Benim kızım çok severiz. Fakat bu kokusu hani bir 3 gün çıkmaz ya, böyle bir evdeysek hafta sonu falan böyle ben çünkü hani pastırmalı kuru fasulye bile yaparım, ayıptır söylemesi.
Evet. Evet.
O durumu ne yapıyorsun? Var mı bir şeyin yoksa?
Olmaz olur mu?
Bak ben biliyorum Özlem'i ya.
Olmaz olur mu? Tabii olmaz olur mu? Efendim bu çok önemli. Bakın bunu mutlaka not edin. İddia ediyorum.
Oo.
Bugün gidin pastırma alın, yiyin. Pastırmanın kokusu o gün kokmaz. Ertesi gün kokar.
Hı.
Neden? Çünkü pastırma kurutularak yapılır. Yani önce ıslatılır, sonra kurutulur diğer tarafta ve o kurutma işlemi işte olduğu için siz de ancak teriniz içinde kuruduktan sonra onun kokusu çıkıyor.
Hmm.
Şimdi nasıl yok edeceğiz?
Ha, biz tabii onu bilmiyoruz. Evet. Nasıl?
KC yazsın böyle bomba gibi, bak Türkiye'de ilk açıklama.
Yazınız.
<laughs> Yazın, denenmiş ve kokmuyorsunuz.
Pastırma yiyorsunuz,
Kokmuyorsunuz.
Evet.
kokmuyorsunuz.
Nasıl kokmayacaksınız?
Nasıl?
Ada çayı var ya, ada çayı.
Aa.
Hı.
Evet. Alın ada çayını.
Evet.
Güzel bir şekilde böyle demleyin.
Evet.
Demleme işlemini yaptıktan sonra onu bir pastırma yiyorsunuz ya, hemen arkasından için. Bir kısmını, evet.
Aa.
Bir kısmını kenara ayırın.
Evet.
Nereden koku geliyor? Genelde koltuk altlarımızdan değil mi?
Evet.
Ayırdığınız bölgelere şöyle sürün onları.
Aa.
Hiçbir şekilde eğer koksun ben yarın gidiyorum buradan.
Aa. Ama çok güzel bir bilgi verdi şimdi bize.
Evet.
İlk defa duyuyorum. Biz pastırmalı yemeğimizi yiyoruz, ada çayımızı içiyoruz.
Evet. İçiyoruz.
Kalanını da koltuk altımız. Aa, çok güzel.
Aynen öyle. Koltuk altımıza sürüyoruz. Bakın iddia
Onur, duydun mu?
Duydum.
ediyorum hiçbir şekilde adaçayı neden peki? Neden diyeceksiniz?
Yemekteyiz de bunu yap.
Evet.
Ada çayınla gez pastırmalı tariflerde.
Yaparım. Şöyle gezerim <laughs>
Evet.
Tabii.
otlarla.
Bir de uzmanlar her zaman şöyle söyler. Eğer terleme durumunuz çok yoğunsa, tabii şimdi doktorumuza da sorarız. Ayça Kaya geliyor değil mi?
Tabii, tabii, tabii ki, tabii ki.
Ona da soracağız. Genelde bu terlemeler için hep derler ki çinko eksikliğinden derler. Adaçayında da çok fazla çinko varmış.
Olabilir.
Biraz da bunun etkisinden dolayıymış.
Ya şimdi mesela bak, doktorumuz Ayça Kaya ile bugün çocuklar çok önemli bir şeyi konuşacağız. Bir sürü şey konuşacağız da menopoz ve menopoz beslenmesi zaten her kadının tattığı ya da tadacağı bir gün bir durum biliyorsunuz. Buna bence bakış açısı çok önemli. Menopoz kötü bir şey değil. Sadece hayatımızı ona göre ayarlıyoruz, beslenmemizi. Hatta bununla güzel yaparsanız her şeyinizi, hayatınızı, kilo bile veriyorsunuz, bırak almayı. Bunların hepsini doktorumuz anlatacak ama menopozda da ada çayı verirler. Fazla içmemek koşuluyla böyle bir bardak diyebilirim.
Bir tek benim bildiğim, evet, bir tek benim bildiğim orada evet olabilir çünkü menopoz döneminde ama tabii yine bunlar hep böyle fikir ürettiğimiz şeyler.
Belki de o terlemelerden. Terlemeler olur ya. Biz uyduruyoruz bunu şimdi, doktorumuza soracağız.
Biz tabii şimdi uzmanlar karar verecek ama tabii bir de şöyle de bir şey var.
Tabii doktorumuza soracağız.
Hamilelerde benim bildiğim bir tek o ada çayına dikkat edin derler.
Hamilelerde yok.
O önemli, onu yine evet, evet.
Zaten hamilelerde ot yok.
Ama dediğim gibi siz en iyisi biz yemekten anlıyoruz.
Hamile.
Ben yemekten anlıyorum, ben başka bir şeyden anlamıyorum.
Aynen. <laughs>
Uzmanlığım da yemek
Bu çok güzel
Ben de sunuculuk
efendim.
kokuyor ama bu arada.
ama hani onları şimdi doktorumuzla konuşuruz yani.
Evet, evet. Güzel. Evet, aynen öyle. Ben şunu bilirim. Pastırma kokmak istemiyor musun? Sakın bunu yememezlik yapmayın. Kastamonu, Kayseri bizim dünyada en önemli coğrafi işaretli ürünümüz.
Hop üstüne için.
Pastırmamız çok değerli. Aman ondan vazgeçmeyin. Yok kokuyor falan da yapmayın. En güzel lezzetler, şunu unutmayın. Her zaman bir size birazcık bir yara verir. Ya kilo aldırır ya bir şey yapar. O yüzden yemeye devam edin. Siz adaçayıyla da deneyin.
Biraz da ucuzlasa değil mi pastırma?
Benden size tavsiye.
Herkes yese.
Tabii.
Ya doğru dedi vallahi
Tabii
Ne
billahi.
birazcık da öyle dediğiniz doğru.
güzel olur.
Ya çok fazla ya, kilosu kaç lira şimdi?
Şimdi
Evet yani keşke herkes yese.
150 lira.
120-150 liralar falan civarı.
Ah, kilosu 150 lira civarı. Ay çokmuş.
Evet, birazcık pahalı.
Altın yerine pastırma takarız artık. Bir şey diyeceğim <laughs> böyle orandan burandan.
Vallahi yani.
Şimdi pazılarımız böyle güzel bir şekilde evet küçülmeye
Çok güzel koktu ama.
Yalnız bana bak, annenin gözleri yaşaracak Onur.
başladı.
Ya.
Güzel yaptın ha.
<laughs>
Harika. Şimdi ne yapıyoruz? Önce Yufkalarımızı güzel bir şekilde keseceğiz ama pazılar böyle hafiften suyunu bıraktılar. Dikkat ettiyseniz önce sadece zeytinyağı ile kavurdum.
Hı hı.
Ama diğer tarafta malzeme listesinde tereyağı göreceksiniz. Tereyağı ne zaman atacağım biliyor musunuz?
Ha.
Birazdan. Şimdi pastırmalarımı atıyorum
Hmm. Ay şu anda
Oo.
şöyle.
bile çok güzel oldu Onur.
Oh.
Vallahi
Ha?
Şöyle.
toktum, acıktım.
Hii, vallahi ben de.
Toku acıktıran şeydir.
Biz zaten hiç, biz yiyelim kardeşim, bayılırız
Evet.
Şu
Evet, buyurunuz.
yemeğe.
Bu ne?
börek nasıl bir şeydir ya?
Ya değil mi?
Yani her zaman ye.
Değil mi? En güzel lezzetimiz.
Sabah kahvaltıda ye, öğlen ye, akşam çayın
Şunu da alalım.
Ama yufka da
yanında.
Şunu da alalım.
masum ya. Çok da şey değil.
Çok, çok masum.
Çok masum, çok.
Sorma Nergis'cim.
Çok masum. Şimdi yufkaları nasıl keseceğiz peki? Şöyle bir kare yapmamız gerekiyor. Bu karelerden yapacağız.
Hmm.
Bunu yapabilmemiz için katlıyor ya yufkacılar yufkayı alırken hani katlanmış oluyor.
Evet. Hı hı.
Dörde katlıyorsunuz, böyle zarf şeklinde katladınız diyelim. Şöyle hemen bıçakla şöyle ortadan kesiyorsunuz, dörde bölüyorsunuz.
Güzelce kestik. Evet.
Şimdi biz bu Sivas böreğini tavada yapacağız. Ama aynı zamanda ben bir kısmını da tavada yetiştiremeyeceğim için bir de fırına atacağım.
Fırına da. Güzel.
O yüzden hem fırında hem tavada iki türlü deneyeceğiz. Bakalım sonra karar verecek Nergis abla. Diyecek ki tavadaki daha güzelmiş. Yok, fırındaki daha güzelmiş.
Ona göre puan verecek o da.
Ona göre
Ha, şimdi puan.
Ha, ben de
Aa,
puan vereceğiz. Bak bak puan.
puan vereceğim.
<laughs> Aynen öyle.
puanlayacağız.
Ay bir de bir şey söyleyeceğim.
Puanlayacağız.
Ha.
Onur Bey'in bir hareketi var ya.
Hı. Hangi hareketi?
Şu var yemekte. Nasıl yapıyorsunuz?
Ne o?
Bir yapsanıza.
Neyi, nerede?
Bir şeyin tadına baktıktan sonra. Böyle güzel bir surat şekliniz oluyor sizin böyle.
Ha, of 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 falan dedim o mu?
Evet, evet.
Ya gel bir şey söyleyeyim şimdi bazen sonra Onur Bey siz yiyor musunuz oradaki yemekleri diyor seyircilerimiz. Tabii ki yiyorum ki puan veriyorum.
Tabii, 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 tabii.
Şimdi yemeden puan verilme haksızlık olur. Ama bazı yarışmacılarımız o kadar güzel yemek yapıyor ki yani özellikle hanımlarımız yani bu konuda da şey değiller ama inanılmaz güzel.
Gerçekten. Tabii, tabii.
En son bir lahana sarması, pardon kara lahana sarması yedim.
Oo.
Böyle bir şey olamaz. Yani kendimden geçtim, tansiyonum düştü yerken. O derece güzeldi.
Gerçekten o derece güzeldi.
Yani ha, evet bir de
Karalahana sarması mıydı?
Biz de
ama
Aa, biz de yaptık cuma
yaptık.
yaptınız mı?
günü.
Niye
Evet.
Evet.
çağırmadınız?
Ay evet.
Cuma günü
Geleydim.
Bugün pastırmaya
Hadi ya.
yaptık
Bugün
çağırdık sizi.
vallahi.
pastırmaya.
Bak 150 lira şekerim <laughs>
İyi. Evet vallahi. <laughs> Geldik.
Ah az değil.
O
kilosu aşk olsun.
Daha maliyetli.
yüzden çağırdık seni.
Tabii ne güzel çağırdık işte.
Vallahi.
<laughs>
Şimdi önemli bir püf nokta vermek istiyorum size. Hanımlar, bu da önemli. Şimdi pastırmayı koyduk. Hafiften böyle güzel bir şekilde o da böyle suyunu bıraktı, sonra çekmeye başladı.
Hı hı, hı hı.
Şimdi artık cosur cosur ediyor ya. Bu kısımda tereyağını koyacağım.
Hı hı.
Neden biliyor musunuz? Güzel koksun diye buram buram. Çünkü eğer bu kısımda koymamış olsaydım, bakın şimdi böyle tereyağını. Genelde hep önden koyuyoruz ya biz bu tereyağlarını falan böreklere.
Evet, evet, evet.
Ama şimdi bu kısımda koyuyorum ki çünkü tavada pişireceğim. Sadece yufka yufka olmasını istiyorum. Bir nevi gözlemeden farkı olsun. Normalde biz gözleme yaparken de bazen içine tereyağı atarız ya hanımlar, değil mi?
Hı hı.
Şimdi ben bunu eritilmiş tereyağını pastırmanın da böyle kokusunu iyice bıraksın diye. Ne de olsa Onur Bey'e biz not vereceğiz. O yaptı değil mi? <laughs> Lezzetli.
Aa tabii şekerim Onur Bey yaptı bugün
Aa herhalde.
Evet, aynen.
bizim pastırmalı.
Adaletli davranın ha. Öyle bir falan vermeyin bana.
Tamam işte öyle.
<laughs> Ay vallahi bilemeyeceğiz. Biz torpil geçmeyiz. Sen de geçmiyorsun biz de ama.
Ben de geçmiyorum.
<chuckles>
Şimdi Sıra geldi artık bohça yapmaya. Bohça yapacağız şimdi Onurcuğum.
Oh.
Hadi bakalım.
Bohçamız var şimdi sırada.
Gelin bohçası.
Buyurunuz, birini size veriyorum.
Oh, evet.
Ha.
Şöyle bir tane ben yapacağım, ondan sonra size bırakacağım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Siz ilk önce bir
Şimdi bir tane ben yapıp gösteriyorum şimdi.
Şimdi bir tane göreceğiz. Tabii tabii korkma, göstereceğiz ayol.
Tabii tabii
O kadar da değil.
Ha.
tabii.
Ha, üniversite sınavı gibi biz.
Şöyle pastırmasından da koyduk.
Ha. Evet.
Şimdi burada bir yumurta akımız var. Biraz da tereyağı bıraktım ya dibinde.
Evet.
İkisini karıştırdım.
Ha.
Oo, ama sen ne yaptın Özlem?
Şimdi bunları böyle güzel bir şekilde bohça olması için ne yapacağım?
Hı.
Ha, yapışması için değil mi?
Yapışması için şöyle bak bak nasıl biliyor, nasıl biliyor.
Nasıl da akıllıyım. Ya.
Yemekteyiz diyorsunuz artık bundan sonra Nergis abla aç kalmayacak yani size gelince.
Yok.
Garanti.
Vallahi bir gün yemeğe gel Nergis. Sana yemek yapayım kendi ellerimle.
Şöyle şimdi bunu da aldık. Böyle güzel bir şekilde bohça ve zarf yaptık.
Yaptık.
Şimdi bunu ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Tavaya aldık.
Ha, tavaya koyacağız.
Aa.
Tavada güzel bir şekilde bak ne kadar kolay, gördünüz mü?
Gördün değil mi Onurcuğum?
Aa, gördüm.
Buyurunuz şimdi sıra sizde.
Tamam hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Heh.
Biraz pazısından alayım.
Hadi bakalım.
Aynen, aynen.
Birazcık da pastırmasından.
Evet.
Şöyle.
Şey,
Yeterli midir?
Yeterli.
Hı.
Buyurunuz.
Bunu da şöyle.
Onurcuğum zaten şimdi Onur Boğa burcu arkadaşlar.
Canım. Ya.
Boğa burcu ne demek?
İştahlı.
Tabii.
İştahlı demek. Yani Boğa burcunun en belirgin özelliği değil mi?
Tabii. Evet.
<laughs> Tabii,
Evet.
Aynen öyle. Çok severler.
tabii. Ondan sonra
Şöyle mi yapıyordum? Hı.
Evet.
o yüzden Onur zaten eminim elinin lezzeti de vardır yani. Çünkü o ağız, o damak zevki olduğu için.
Hı.
Şimdi birazdan astroloğumuz Dinçer Güner de gelecek. Hatta siz burçtaşsınız diye biliyorum.
Evet, ikimiz de boğa burcuyuz.
İkiniz de boğa burcusunuz. İkiniz de uçaktan tırsıyorsunuz.
Uçaktan korkuyoruz. Onu konuştuk şimdi içeride.
<laughs> İkiniz de uçaktan korkuyorsunuz. Bunların muhabbetini ederiz.
Boğaların öyle bir durumu mu varmış? Uçaktan mı korkar?
Yok ama tesadüf eseri içeride böyle konuşurken Dinçer Güner'in de uçaktan biraz korktuğunu öğrendik. Biz Onur'la çünkü ilk böyle Ankara'ya bir işe gittik. Dönüşte şöyle el eleydik. <laughs> Şöyle el ele.
Nergis'in eli mosmor oldu, mosmor.
Ay ya.
Onur iyice kendini kaptırıp artık koriş oldu. Başka bir şeye doğru döndü ki belki oradan rahatlarım diye. Öndeki o özel bölümde gidiyoruz. Aradaki perdeyi açlar bu koriş gibi böyle yapıyor. İçerisi fakir kokuyor, kapatın perdeyi falan yapıyor böyle.
Artık içim kuruş kaçtı.
İyice böyle acayip.
Nasıl rahatlayayım diye yani.
Tabii tabii şakalar yapmaya başladık.
Çok komikti o ya.
Korişle Neriman olduk çünkü başka türlü gidemeyeceğiz yani.
Hava kötü çünkü. Nasıl sallanıyor uçak?
Onur çok kötü olmaya başladı.
Durmuyor sallantı.
Çok komikti.
Nergis'e alışkın. Ki sen eskiden korkuyor musun ama artık korkmuyorsun.
Ben eskiden korkuyordum çok.
O modellik, mankenlik zamanında anlatmıştı.
Aynen çok korkuyordum.
Bayağı sallandık. Kadıncağızın elini morarttım.
Ah.
Böyle uçak indik, Nergis böyle.
Ah elim bir şey oluyor elime falan dedi. Nasıl sıktıysam artık.
Ama ben tabii bu işleri çok iyi bildiğim için kendimden böyle arada söylüyorum işte Onurcuğum, bir de fazladan bir döndük İstanbul'un üstünde.
Döndük.
Ay bu sefer paniğe niye inmiyoruz, niye inmiyoruz?
Gidemedik bir türlü şansımıza.
Şimdi o kadar iyi biliyorum ki o duyguyu, inmiyoruz yani. Bir havada bir trafikte bir şey var. <gasps> Ben ona bir şeyler söylüyorum falan ama korkan insana ne söylesen fark etmez.
Evet.
İnşallah ufak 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 yeneceksin Caniko.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> Şimdi o zaman tatlım, biz ufak ufak gidelim, bir bakalım.
Ay. Gidiyorsunuz. Ben de devam.
Hı.